Bu virüs nasıl bulaştığını biliyoruz. Hasta olan kişinin ağzından çıkan sekresyonlar, konuşma sırasında çıkan sekresyonlar, etrafında temaslı olduğu, özellikle bir buçuk metre çevresindeki temaslı olduğu kişilere bulaştığını biliyoruz. Ama o da çok şart değil. Ee, bulunduğu yerde hava sekresyonlarının yere inmesiyle yüzeylere dokunan kişilere de bulaştığını görüyoruz. Bunu gördükten sonra anladık ki şurada da gördüğümüz gibi bulaş aslında düşündüğümüzden çok hızlı ve tahminlerimizin ötesinde de çok daha fazla hastayla karşılaşabiliriz. Çok güzel bir grafik bu.
Evet, bir kişiden iki buçuk kişiye, beş veya altı gün sonra bu on kişi oluyor ve on kişiden sonra artık e, sayı kontrol edilemez noktaya belki de gidiyor eğer izole etmezsek bu insanları.
Evet, on bir Mart'ta Türkiye'de ilk vakayı gördüğümüz gün dünya pandemi ilan etti. Biz de ilk vakamızı gördük. Bu tam olarak bunun e, doğrulaması olmuş oldu. Tabii ki bu şart mıdır? Mutlaka olacak mı? Bundan sonrası elimizde.
Evet. Peki hocam şimdi şöyle, Sağlık Bakanlığı'nın e, hedefi şuydu.
Bundan sonrasını yönetebiliriz.
Ben bir kişiyi yakaladım. Bir kişinin hemen ne yaptılar? Temas ettiği insanların hepsinin taramasını ve izolasyonunu yaptılar.
Evet.
Dolayısıyla biz aslında bu izolasyon aşamasına, yani sınırlama aşamasına e, ilk başta başlayabildik. Fakat bilmediğimiz import vakalar vardı. Yurt dışından gelen kaynaklı vakalar vardı. Dolayısıyla bilim kurulu bir uyarı yaptı. Dedi ki on dört gün kuralı var. on dört gün içerisinde yurt dışında bir temasınız varsa mutlaka hastalık şikayetiniz de varsa bir sağlık ocağına başvurun dedi ki bu kişileri tespit edebilmek için. Dolayısıyla herhalde bu temasın izolasyonu, yani bulaşan veya bulaşma ihtimali olan kişinin izolasyonu doğru bir karardı diye düşünüyorum.
Çok yerinde ve çok doğru bir karardı. Çünkü öngörebildiğimiz şeyler vardı, öngöremediklerimiz vardı. Evet, yurt dışından gelen herkesi temaslı kabul etmek gerekiyordu. İnsanların da çok hoşuna gitmedi, ikna da olmadılar. Kimi kaldı, kimi kalmadı. Evindeki kişilerle de temas etmeye devam etti ve biz bunun ne kadar ciddi olduğunu sayılarla gördük.
Evet, bu aslında bence ilk başlarında birazcık daha küçümseme e, tablosu e, da varken e, biraz daha insanların algısı herhalde bunda e, ona doğru kaydı ve o yüzden o ilk baştaki şeyi aşadık.
Öyleydi.
Salgınlara baktığımda işte Dünya Sağlık Örgütü'nün de tariflerine göre diyor ki salgın iki şekilde kontrol edilir. Birincisi sınırlamaktır diyor. İkincisi azaltmaktır diyor. Sınırlamak derken e, ne yapacaksınız? Bunun bulaşma ihtimalini, yani salgının, virüsün yayılmasını sınırlamanız lazım. Belli alanlara sıkıştırmanız gerekiyor.
Evet.
Sıkıştırabilmek için herhalde e, sosyal mesafelendirme dediğimiz veya işte evde kal e, kampanyası, hayat eve sığar kampanyası hep bunları getiriyor diye düşünüyorum.
Çok önemli, çok önemli.
Niçin önemli hocam? Yani bu ev, evde kaldığımız zaman insanların çok güzel bir animasyon var. Bilmiyorum hazır mı? Arkadaşlarım verebilecekler mi? Hazır mı? Peki. Ee, bu, bu bir öncekine dönelim.
Bir öncekine dönersek ben oradan anlatayım.
Ee, ne oluyor hocam? Yani bu evde kalınca bazıları hareket mi etmiyor?
Şimdi çok önemli, bir kişinin en az üç kişiye bulaştırdığı bu birçok ülkede görülmüş. Ve bu eğer e, diğer kişilerle temas etmeye devam ederse, ki biz o hasta olan kişiyi her zaman tespit edemeyebiliyoruz. Çok hafif belirtilerle seyreden bir kişi de olabiliyor. Ciddi otuz dokuz ateşle seyreden de olabiliyor. Yani aynı değiller. Eğer temas etmeye devam ederse, biz tanı alsın almasın insanlar arasındaki mesafeyi uzatmazsak bize şu şekilde gelebiliyor. Burayı kontrol altına alırsak şu yüzlere giden günlük vaka sayısını azaltmak mümkün. Bunun için ne yapmak lazım? Hasta olanları evet görüyoruz ve onları sınırlandırıyoruz, söylüyoruz ama asemptomatik dediğimiz belirtileri çok az, silik olan kişiler aslında üç gün sonra öksürmeye başlayacak. Şöyle söylüyoruz, evde kalırsa, eğer toplum bu dönemde evde kalırsa asemptomatik hafif e, belirtileri olan kişiler etrafına bulaştırmayı azaltacaktır. Virüs şu şekilde yayılıyor. Hasta olan ya da çok az belirtilerle hasta olan kişiler etrafına bulaştırırken duyarlı kişileri bulursa eğer bulaştırıyor. Bulamazsa duruyor, yavaşlıyor. Hızı düşüyor. Eğer hızı düşürebilirsek çok güzel vurguladığın şekilde iki yönetimden biriyle devam edebiliriz. Ya hızlı artışı yavaşlatırız.
O grafiği de alalım lütfen.
Evet bu.
Bu. Doğru mu? Aynen.
Bu hızlı. Burada eğer kontrol etmezsek.
Müdahale edilmeyen salgın, müdahale edilen salgın.
Evet.
Yani şu anda yapmaya çalıştığımız olay.
Evet. Şimdi herkes şöyle söylüyor. E burada çok kişi e, hasta olacak. Yavaşlatırsak da çok kişi hasta olacak. Ne fark eder? O kadar önemli bir şey fark ediyor ki bizim sağlık kapasitemiz şuralarda.
Evet.
Hastaları kabul edebileceğimiz acil servis sayısı, yataklarımız, yoğun bakımlarımız şurayı kontrol edebiliyor.
Sadece bizim değil aslında, dünya ortalaması diyelim değil mi? Her yerde böyle.
Dünya ortalaması İtalya'da böyle, Almanya'da böyle, Çin'de zaten bunun en önemli sınavını veren ülke oldu. Bu bizim elimizde. Eğer biz bu şekilde artışa izin verirsek, insanlar ikna olmazlar, sokakta dolaşmaya devam ederlerse herkes şöyle söyleyecek. Şu tanıdığım da pozitifmiş, bu arkadaşım da pozitifmiş. Bunları duymaya devam edeceksiniz ve biz hızlı artışta bizim hasta kabul edebileceğimiz sağlık kapasitesinin üstüne çıkacağız ve hastaneler felç olacak.
Ya.
Ve daha fazla ölümle karşılaşacağız. Bu sadece Sağlık Bakanlığı'nın yapabileceği, hastanelerin yapabileceği bir mücadele değil, toplumun topyekün vereceği bir sınav olacak.
Evet, gerçekten öyle. Bu arada tekrar tekrar hatırlatmakta fayda var. Yayının başında söylediğim gibi bu sayının bu kadar hızlı artmasının belki de en önemli kriterlerinden bir tanesi insanların birbirine temas ediyor olması.
Dolayısıyla bizler bu teması engelleyebilmek adına herkese bugüne kadar evde kalınmasını tavsiye ettik. Tabii iki şey tavsiye ettik aslında. Bir, mesafe koyalım dedik, evde kalalım, eve, evden dışarıya çıkmayalım dedik, işimiz olmadığı sürece. Ama onun dışında bir de kişisel hijyen kurallarına da dikkat edelim dedik. Bu konuların hepsini programımızın ilerleyen dakikalarında tekrar tekrar konuşuyor olacağız. Ben şunu merak ediyorum. Tedavi aşamasında dünyada hangi noktadayız acaba?
Kötü haberler var, iyi haberler var. Kötü haber, bu ilaç, şu ilaçla birlikte şu kadar süre kullanırsan hepsini kurtarır diye bir reçete yok. Ama iyi haber ne? Çok tedavi seçenekleri var. E, ayaktan hastaya, yatan hastaya, yoğun bakıma giren hastaya tedavi seçenekleri var. Bu ilaçların hepsi de elimizde.
Evet.
Dolayısıyla biz hastaya düzeyine, altta yatan hastalıklarına, yaşına göre ve hangi ilaca daha çok öncelikle ihtiyaç hissediyorsa o ilaçları verebiliyoruz. Tedavisiz değiliz, çaresiz değiliz. Yaptığımız birçok tedavi seçenekleri var.
Önemli olan bize zaman kazandırın diyoruz.
Evet.
Ee, bu tedavileri uygulayabilecek bir e, alan açın diyoruz. Bunun için de e, işte e, kapasitenin yeterli olması için eş zamanlı olarak çok fazla insanın enfekte olmaması, yani bu salgın esnasında ortalıkta pek gözükmemek yatıyor.
Evet.